Sanki savaşlara girmiş gibiyiz. Parçalandık, ikiye bölündük biz. Ekmek bulamaz durumlara düştük. Atatürk'ün izinden, yolundan çıktık. Nelerle karşılaştık, nelerle biz. Nelerle karşılaştık, nelerle biz. Dünyanın gözü üzerimizde, havada, karada, üç denizde, düşman dışta hem de içimizde. Atatürk'ün izinden, yolundan çıktık. Nelerle karşılaştık, nelerle biz. Nelerle karşılaştık, nelerle biz. Cumhuriyetçiyiz, milliyetçiyiz, halkçıyız, devletçiyiz, devrimciyiz. bin dokuz yüz yirmi dörtten beri laikiz. Atatürk'ün izinden, yolundan çıktık. Nelerle karşılaştık, nelerle biz. Nelerle karşılaştık, nelerle biz. Buğday yok kalburda, çuvalda, ambarda. Un yok petekte, teşinde, leğende. Ekmek yok, aş yok ocakta, sofrada. Atatürk'ün izinden, yolundan çıktık. Nelerle karşılaştık, nelerle biz. Nelerle karşılaştık, nelerle biz. Nedense çağa ayak uyduramadık. İlimden bilimden geriye kaldık. Türkiye bağımsız diyemez olduk. Atatürk'ün izinden, yolundan çıktık. Nelerle karşılaştık, nelerle biz. Nelerle karşılaştık, nelerle biz. El alem çıkıyor Mars'a, uzaya. Taktık türbana, giyime, kuşama. Bizde siyaset bu İsmail sorma. Nelerle karşılaştık, nelerle biz. Atatürk'ün izinden, yolundan çıktık. Nelerle karşılaştık, nelerle biz.